Evet, herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Passat B altı aracımızın motor yağını değiştireceğim. Bunları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet, ilk olarak yağın daha hızlı, e, boşalması için motor yağ kapağını açıyoruz. Yağ koyduğumuz kapağı açıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra yağ çubuğumuzu da hafiften yukarı kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, bilginize e, alttan bu koruma plastiğini, koruma kapağını alıyoruz. Bunu tutan altı veya yedi tane e, vidası var. Bunu almadan e, rahat çalışamazsınız. Alttan bunu alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımız e, komple süzülene kadar bekleyeceğiz. Bir yirmi dakika bekleyin arkadaşlar, iyice yağ süzülsün. E, daha sonra tapamızı kapayacağız. Yağımızı boşaltacağız arkadaşlar. Daha sonra tapamızı kapayacağız. Üst taraftan yağımızı dolduracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağ süzülürken <clears throat> biz de yağ dolum kapağını alacağız ve eski yağdan hiçbir şekilde eser bırakmayacağız. Bunu balata spreyi ile güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde yağ çubuğumuzu da, yani burada <clears throat> eski yağdan hiçbir şekilde kalıntı bırakmayacağız. Evet, yağ çubuğumuzu ve e, yağ dolum kapağını da temizledik. Evet arkadaşlar, yeni yağımızı dolduruyoruz. Ve de şu şekilde e, yağ kapağından bir emoji yaptık sizlere. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yeni yağımızı motorumuza dolduracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, alt koruma kapağını taktık. Yağımızı da doldurduk. Şimdi yağ kapağımızı da kapatıyoruz. Aynı şekilde yağ çubuğumuzu da yerine oturtuyoruz. Ve motor yağı değişim işlemi bu kadardı arkadaşlar. İnşallah sizlere yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.